Fashion stalk.
Merhaba, ben Gözde. Fashion Stalk'a hoş geldiniz. Bugünkü profilimizin sahibi Betül Çakmak. Bakalım Betül Çakmak ne giymiş?
Fashion stalk.
İlk kombinimiz oldukça spor bir kombin. Özellikle ben denimini çok beğendim. Hem kesimi çok güzel hem de içten gizli düğmeli olması çok tatlı bir detay. Tam doksanlar denimi o yüzden. Ki şu sıralar bulmak daha kolay oluyor. O yüzden çok mutluyum bu tarz denimleri mağazalarda daha sık gördüğümüz için. Rengini de çok beğendim. Ben olsam beyazlarla kombinlerdim. Hani o biraz siyahlarla kombinlemeyi tercih etmiş ama beyaz crop bir tişört ya da vintage böyle eski baskılı bir tişörtü de içine sokarak kullansa çok daha zarif görünür. Ama siyahlar da bence çok yakışmış. Şapkasını da çok beğendim ek olarak. Herkese yakışmıyor bu tarz böyle şapkalar. O da çok tatlı bir hava katmış. Belki crop bir mont yerine daha oversize bir mont olsa, biraz böyle omzundan düşürse çok daha havalı görünebilir ama yine de kötü görünmüyor. Ayakkabıları da müthiş. Çok tatlı bir açılış yaptığımızı düşünüyorum.
Fashion stalk.
Yine güzel pantolonlu bir kombin. Rengini çok beğendim. Bunu hatta bir öncekinden daha çok beğendim. Çünkü çok tatlı bir rengi var. Bu ara kahve tonlarına takığım zaten. Çok yakışmış bence. Bu rengin ben deri versiyonlarını da seviyorum. Fitilli versiyonlarını da seviyorum. Denim de bence çok yakışıyor. Renk o kadar güzel bir renk ki pek çok kumaş modeline bence çok yakışıyor. Ona da çok yakışmış. Yine siyah bir crop topla kombinlemiş. Bence bu sefer siyah olmamış çünkü pantolon renginden dolayı daha haki tonlar, açık bej tonlar, belki saks mavileri bile yakışabilir ama siyah birazcık koyu kalmış. O yüzden onu sevemedim. Keşke daha renkli bir kombin yapsaymış. Seçtiği mont bence doğru bir mont. O oversize oluşu çok hoşuma gitti. Dur. <laughs> Şapkasının eskitilmiş görüntüsünü çok beğendim ama kafasına keşke tam taksaymış. Biraz böyle dağınık salaş görünüyor. O görüntüsünü çok sevemedim ama bence dokusu çok güzel bir doku. Onu da ekstra çok beğendim ki pantolonuyla da çok uyumlu görünüyor. Bu martılarla ilgili çekiliş postundan bir fotoğraftı. Rengini çok beğendim martıların. Ben olsam bu postu atarken o renklerden ilham alıp bir kombin yapardım. Hatta belki aynı renkte bir ceket giyerdim. Yine ayakkabı olabilir. Daha sarıları da ekleyebilirdim. Yani o şekilde bir kombin yapılsa bence çekiliş postuna daha uygun bir styling olurmuş. Yine de çok tatlı görünüyor. Sevgilisiyle de beraber bence çok cool'lar.
Fashion stalk.
Araya bir adet yaz fotoğrafı koyalım istedim. Şortunu ve botlarını çok beğendim ki çok sade hatta botları. Renk olarak da çok güzel. Ama yazın illaki bot kullanılacaksa ki seçecekseniz bence bileklerden biraz hava alan bir bot tercih edin ki e, ayaklarınız size küsmesin. Çünkü gayet pişirecek bir e, bot stili bu. Deri görünüyor aynı zamanda. Biraz sıkıntı yaratabilir. Rengi çok güzel ama. İçindeki mayo galiba, onu hiç sevemedim. Çok demode bir tasarımı var. Çok çiğ bir beyaz. Ayrıca üstüne de tam oturmadığı için çok kötü görünüyor. Keşke derin V yakalı bir mayo olsaymış.
E, bodysuit de olabilir bu arada üstündeki ama bodysuit olsa da kötü. Mayo tasarımı için de kötü, bodysuit tasarımı için de kötü. Bence ona hiç yakışmamış. Keşke biraz daha sade bir tasarıma sahip olsaymış.
Fashion stock.
Yine oldukça basic ama bir bakıma şık da görünen bir kombin var üzerinde. Tight'ını çok beğendim. Normalde deri tight'ları, böyle parlak tight'ları çok sevmiyorum ama bu biraz mat göründüğü için, böyle yumuşak göründüğü için bence çok zarif görünüyor. Yakışmış bu kombinine. Üzerindeki triko şu aralar çok trend olan trikolardan. Bence tight'ıyla da beraber çok güzel bir uyum yakalamış. Rengi de çok güzel. Genel olarak kombini çok tatlı görünüyor. Biraz böyle spor bir görüntüsü var ama bence bu şıklaşmaya da uygun bir kombin stili. Tight'ının altına sneaker tercih etmek yerine diz altı bir düz tabanlı bir çizme tercih etse, üstüne de kaşe bir palto, belki yere kadar uzun siyah olabilir, daha koyu kahve olabilir yine o kazağından ilham alarak. O şekilde bir parça tercih etse bence bu kombin şıklaşabilir. Çok tatlı görünüyor.
Fashion stock.
Bu kombinini çok sevemedim. Aslında deri parçası, o büstiyeri çok güzel bir parça. Bir tek onun o yaka kısmı, o göğüs kubunun görünüyor olması kötü. O dümdüz olsa çok daha zarif görünür bence. Rengini çok sevdim ama bu tarz bir pantolonla değil de daha kahve tonlarda belki tatlı bir geçiş yaratabilecek bir pantolonla, hatta deri, suni deri bir pantolonla kombinlese çok daha tatlı görünür. Belki bir etekle de kombinlenebilir bu büstiyer. Bu şekilde birazcık uyumsuz kalmışlar. Koyu lacivert ya da mavi tonu daha vurgulu olan bir denimle de bence kombinlenebilir. Kahveyle o mavi tonu çünkü çok uyum sağlıyor. Öyle de olabilirmiş ama bu şekilde çok iyi görünmediğini düşünüyorum. Makyajı ve saçları da bu kombinini bence kötü gösteren detaylar. Çünkü böyle sanki göz altları kızarmış gibi görünüyor makyajı. Hani belli ki büstiyerinden ilham alarak böyle bir renk katmak istemiş. Daha turuncu, daha kahve tonlarda bir renk katmak istemiş ama o böyle onun gözlerini kızarıkmış gibi gösteriyor. Saçları da çok dağınık kaldığı için bütün de gerçekten biraz sevemedim. Kötü görünüyor.
Fashion stock.
Bence çok zarif bir yaz görünümü bu. Gömleğinin içe sokulmuş detayı, denim şortu, yüksek tabanlı sneakerlarıyla çok uyumlu görünüyor. Aynı zamanda şık görünüyor, zarif görünüyor. Bu tarz bir ayakkabı değil, daha bez bir ayakkabı tercih etse de bence çok tatlı görünür. Sandaletle de çok tatlı görünür. Benim en sevdiğim, en şık bulduğum yaz görünümlerinden biri bu. Gömleği biraz daha normal bir kumaştan ama keten kumaşlı gömleklerle yapılabilir, daha farklı renklerle yapılabilir. Çok zarif bir kombin biçimi, o yüzden çok beğendim.
Fashion stock.
Kombinindeki fermuar detayları bence bu kombini güzelleştiren en kilit detaylardan biri. Normalde çok sevmem bu kadar fermuar detayının, düğme detayının ön planda olmasını ama bu kombine o kadar güzel bir hareket katmış ki ben bile çok beğendim. Özellikle fermuar stillerinin aynı olması, hani renk olarak aynı olması, ayakkabıda ve sadece üstündeki bluzda o fermuarlı kapüşonlusunda görünüyor olması alt üst çok tatlı bir denge yaratmış. Hem siyahlar da çok güzel bir uyum sağlamış. Eşofmanın duruşunu da çok beğendim. Çizmesinin o sadeliğini de çok beğendim.
Bir tek aksesuarlar eksik. Belki normal düz basic bir siyah şapka olabilir, bere de olabilir. Bir bel çantası olabilir yine aynı şekilde gümüş fermuar detaylı. Arka planda çok şık duruyor. O da bence çok şık duruyor. Cool görünüyor. O yüzden çok beğendim.
Fashion stock.
Aslında renkler çok uyumlu ki ona da çok yakışmış ama parçalarda biraz sıkıntı var gibi görünüyor tasarım olarak. Şapkası güzel bir şapka ama keşke onun kafasına tam taksa ya da bilmiyorum, kafasına büyük de olabilir şapkası. Şapka seçimlerinde biraz sıkıntılar var galiba. Ama dokusunu çok sevdim, rengini de çok sevdim. Hatta şapkadan ilham alarak pantolonu da çok güzel. Aradaki o hoodie'yi sevemedim. Crop hoodie'yi sevemedim. Bence yine fitilli dokuda crop bir atlet olmalıymış. Hatta belki bejle tarçın renginin arasında kalacak bir renkte olabilir. Yani o güzel bir geçiş sağlaması gerektiğini düşünüyorum. Yine de alttaki renkler güzel ama belki hoodie yerine yine basic bir atlet olsa daha tatlı durur. Bu şekilde biraz salaş kalmış. Pantolon bir tık şık duruyor çünkü o deri duruşundan dolayı. O yüzden crop hoodie ile çok beğenemedim. Ama montu çok tatlı. Belki ayakkabı olarak da yine düz bir sneaker tercih edilebilir ya da tabanı tırtıklı böyle diz altı bir çizme tercih edilebilir yine aynı tonlarda. Renkler çok güzel, parçalar biraz uyumsuz görünüyor.
Fashion stock.
Bu yaz pastel renkler çok trend. Şu an üzerinde de böyle sarının pastel tonlarını gördüğüm için ben çok beğendim. Şortunu özellikle çok beğendim. Atleti birazcık kötü bir kumaşa sahip. Yani normalde kullanım için çok ideal olabilir. Belki hiç terletmiyordur ama böyle bir atletten ziyade ben belki kolları oversize gelen kesik bir tişört kullanmasını tercih ederdim. Hatta belki arkası baskılı böyle yazılı bir tişört çok daha zarif durur diye düşünüyorum. Atlet biraz salaş kalmış, o yüzden çok sevemedim. Şapkası ve çantası çok renkli görünüyor bu kombinde. Kombini sarı baz aldığımız zaman ya sarıya uyan renkler, belki nane yeşilleri olabilir, daha hafif uçuk turuncular olabilir. Biraz daha onu dengeleyecek renklerle kombin yapsa o renkleri daha iyi tamamlarmış. Ama bu seçimleri, o mavi ton, mor tonlar çok hoşuma gitmedi benim. Çok koyu kalmış bence. Biraz karmaşık görünüyor o yüzden. Ayakkabı seçimi gayet doğru ki bu ayakkabıları çok seviyor anladığım kadarıyla. Gerçekten her kombinin altına olabilecek ayakkabı tipi bu arada. Bir tane bu ayakkabıdan edinip pek çok kombini kurtarabilirsiniz bence. Ona da çok yakışmış. Bir de çorapları full beyaz olsaymış çok daha tatlı dururmuş. Biraz soluk bir rengi var. Onu yine kombinine yakıştıramadım. Sarıları ama çok güzel.
Fashion stock.
Son olarak da bir adet gece görünümüyle karşı karşıyayız. Hani öyle olduğunu umuyorum. Akşam olduğu için bir de böyle kırmızı halılı bir merdiven var. Belli ki bir davete gidilmiş gibi hissettiriyor. Deri şortu ve ten çorabı çok güzel ama diğer bütün parçalar bence çok alakasız görünüyor. Şık durmuyor öncelikle. Ben üzerindeki o peluş bluzu sevemedim ilk etapta. Çok uyumlu durmuyorlar şortuyla beraber. Bence ya sade boğazlı bir triko olmalı üstünde ya da yaka detaylı bir bluz, bir gömlek olabilir e, yine koyu tonlarda. O tarz bir parçayla kombinlese çok daha zarif görünür. Boğazlı bir trikoyla da şapkası bence çok uyum sağlar. Hani o şekilde biraz daha parisyen, Belki bordo bir rujla, uzun kaz ayağı desenli bir paltoyla beraber çok daha tatlı bir görünüm yakalar. Ayakkabıları da çok basic kalmış. Daha gündüz kullanımına uygun bir ayakkabı biçimi. Bence ya topuklu bir buti olmalı, yine bilekler sıkılmayacak şekilde, ya da ince bantlı, önü normal stiletto burunlu, sivri burunlu zarif bir topuklu ayakkabı olmalı bence. Bu şekilde biraz salaş görünüyor. Çok sevemedim o yüzden.
Fashion stalk.
Genel olarak ben parça seçimlerini çok sevdim. Gayet salaş ve spor bir stil olduğunu düşünüyorum. Siz onun stili hakkında ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlarda yazmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok sevinirim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Fashion stalk. Fashion stalk.